Sayın Sami Altınkaya geliyor efendim. Hoş geldiniz tekrar.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. İyi bu saatte salon boşalmamış, çok mutlu oldum. Şimdi hep değişen dünya diyoruz. Dünya değişiyor, hızla değişen bu dünyada Türkiye'nin beklediği tehditler neler, işte bizim fırsatlarımız neler diye düşünürken tabii büyük resme bakarsak, büyük resimde gerçekten Türkiye'nin ne durumda olduğunu ve dünyanın ne durumda olduğunu çok net bir şekilde görüyoruz. Bir kere Türkiye dünyanın en önemli ülkesi falan değil. Amerika'da Amerikalılara soruyorsun Türkiye nerede diye, diyor ki Meksika'nın güneyinde mi diyor. Şimdi bizim yerimizi, yurdumuzu bizden başka kimse bilmiyor. Biz çok önemsiyoruz kendimizi. Dünyada bir ülkenin güçlü olduğunun en büyük göstergesi bir, pasaportunuzla girebildiğiniz ülke sayısı, vizesiz girebildiğiniz ülke sayısı. Pasaportunuz ne kadar değerliyse siz o kadar itibarlısınız. Bu da o ülkenin para biriminin ne kadar değerli olduğuyla da doğru orantılı. Yani paranız ne kadar değerliyse siz ülke olarak o kadar değerlisiniz. Dünya size böyle bakıyor. Değilse sizin milletiniz, milliyetiniz, bunların hiçbir önemi yok. Bakın İngiltere'de, İskoçya'da Müslüman bir vatandaş başbakan oldu. Yani bu sizin dininizle, dilinizle, etnik kökeninizle filan hiçbir ilgisi yok. Parası olan güçlü, parası olmayan zayıf. Şimdi arkamda gördüğünüz dünyadaki ülkelerin nüfusları. Şimdi baktığınız zaman bu nüfusla Türkiye 85 milyonluk nüfusla kaçıncı sırada? Çin'e bakıyorsunuz, dünyanın en kalabalık ülkesi. Demek ki bu iş biraz nüfusla da ilgili, ilgisiz değil. Çünkü Çin bugün dünyanın her yerinde. Hemen Denizli'nin, hatta Denizli'nin maden ocaklarına bakarsanız orada Çinli çalışan insanları görürsünüz. Burdur'a giderseniz Çinli insanları görürsünüz Burdur'un sokaklarında. Isparta'da, ben Ispartalıyım, Isparta'nın sokaklarında da Çinlileri görüyorsunuz. Daha ileri gidiyorum. Afrika'ya gidin, Afrika'da Çinlileri görüyorsunuz. Çinliler Afrika'da ne yapıyor biliyor musunuz? Çin Devlet Başkanı Afrika ziyaretinde bulunuyor. Afrikalılara diyor ki ben sizin yolunuzu, barajınızı, köprünüzü, otobanınızı yapayım diyor. O da yap diyor. Ama diyor bunun için diyor ben diyor sana ciddi bir sermaye vereceğim diyor. 100 milyar dolar diyelim ki Afrika'nın Gana'ya para ayırıyor. Ama bu 100 milyar doları Çinli müteahhitler yapıyor. Yani Çin bir cebinden alıyor, öbür cebine koyuyor. Şimdi böyle bir büyüme modeli. Çin öyle büyüdü ki Amerika Birleşik Devletleri, bakın 350 milyona yakın nüfusu var şu anda Amerika Birleşik Devletleri'nin. Ama en büyük rakibi Çin ve dünyanın yükselen yıldızı Hindistan. Hindistan'ın ekonomisi de çok büyüdü. Çünkü Hindistan tamamen akıl teri dediğimiz o büyük nüfus, fakir bir nüfus var ama Hintliler de dünyanın her yerinde. Londra'da da var, Amerika'da da var, dünyanın her yerinde bunlar var. Şimdi nüfus böyleyken bakın Böyle mi? Değişti mi? Şöyle, evet. Bakın arkadaşlar, 2022 yılında dünya ekonomisinde Amerika Birleşik Devletleri gördüğünüz gibi 25 trilyon dolarlık bir ekonomik güce sahip. Dünyada ne hikmet herkesin en çok nefret ettiği ülke Amerika ama herkesin yaşamak istediği ülke de Amerika. Yani insanlarda bir tezat mı var burada? Düşünüyorsunuz. Niye herkes Amerika'dan nefret ediyor ama herkes de Amerika'da yaşamak istiyor? Şimdi neden girişimcilik iklimi Türkiye'de çok fazla gelişmemiş? Niye burada başarılı olamadı da gitti San Francisco'da, Silikon Vadisi'nde başarılı oldu? Çünkü orada sen eski köye yeni adet getirme, bu işi sen bilmezsin, işte senin nedir ki düşüncen gibi böyle engellemeler yok. Biz ne zaman bu düşünceyi kırarsak, evet fikir fikirden üstündür, burada çok iyi fikirler yetişir dersek o zaman işte biz de böyle büyüyebiliriz. Çin'e bakıyorsunuz, 19 trilyon dolarlık bir Çin'in ekonomik büyüklüğü var. Şimdi demek ki dünyada bir savaş var. Bu savaşta Rusya yok arkadaşlar. Bu savaşın iki aktörü Çin ve Amerika. Muhtemelen 2024 yılında Çin'le Amerika'nın bir savaşını göreceğiz. Sıcak savaşını göreceğiz ve bunu yaşayacağız. Tayvan'la göreceğiz. Bu şimdi yavaş yavaş kendini gösteriyor zaten. 2023'te Rusya-Ukrayna savaşı. Bu savaş tamamen Amerika ile Rusya'nın perde arkasındaki görüşmeleriyle Amerika'nın bozulan ekonomisini düzeltmek adına silah satmak ve Avrupa'nın Amerika'ya olan bağımlılığını artırmak, Avrupa'nın sıvılaştırılmış gaza Amerika'nın ihraç etmesi, yani Amerika'nın gazını Avrupa'ya vermesi ve Avrupa'da da Almanya'nın güçlenmesini önlemek adına Rusya ile Amerika arasında yaşanan bir büyük bir oyunun parçası bu. Bunu böyle okumanız gerekiyor. Bakın, Merkel'in Almanya Başbakanlığından ayrılmasından sonra zaten her şey patladı. Eğer Merkel Almanya Başbakanı olmasaydı Kuzey Akım 2'den Rus gazı Almanya'ya geliyordu. Mart ayında açılışını yapacaklardı. Şubat ayında Ukrayna Savaşı patladı. Bu bir tesadüf değil. Şimdi bu iki ülke arasındaki ticaret savaşı aslında ülkeleri birbirine düşürüyor. Yani Çin 2030 yılında dünyanın en büyük ekonomisi olacak ve 30 trilyon dolara yaklaşırken Amerika Birleşik Devletleri 25-26 trilyon dolarlarda kalacak. Şimdi Amerika'nın en büyük korkusu Çin'e abiliği kaptırır mıyım? Çin'e abiliği kaptırdığı zaman doların dünyadaki hakimiyetinde de bir azalma söz konusu olur mu? Kafalarda büyük bir soru işareti. Şimdi bizim Merkez Bankamızın kasasında arkadaşlar 121 milyar dolar para var. Brüt rezervimiz, net rezervimiz 41 eksi 41 milyar dolar. Yani bizim şu anda Merkez Bankamız yurt dışından 41 milyar dolar getirsek koysak sıfıra sıfır. Şu anda bizim olmayan bir para var. Kullanmamız mümkün olmayan bir para var. Çin'in Merkez Bankası'nın toplam rezervi 3 trilyon 125 milyar dolar. Bakın 3 trilyon 125 milyar dolar.
Çok büyük bir para ve Çin bu paranın, Çin'in Merkez Bankası'ndaki paranın da 1 trilyon doları Amerikan hazine bonosundan oluşuyor. Yani Çin'in Merkez Bankası'nda cash, euro ve dolar cinsi 2 trilyon dolar parası var. Tabii o kadar güçlü olmasının sebebi Merkez Bankası'nın kasasındaki para. Neymiş? Merkez Bankanızda kasa ağzına kadar dolu olursa dünyada çok itibarlı ve güçlü bir ülke haline gelirsiniz. Şimdi baktığınız zaman burada bakın bu Almanya'nın 4 trilyon dolardan fazla büyüklüğü, 4 trilyon, 4,5 trilyon dolar bir ekonomik büyüklüğü var. İşte bu Almanya'nın büyüklüğü Amerika Birleşik Devletleri'ni ciddi rahatsız etti ve Almanya Avrupa'nın abiliğine soyundu. Bundan dolayı da Amerika Birleşik Devletleri özellikle Rusya Devlet Başkanı'nı kışkırtarak, o da bir siyasi tecrübesizliğinin esiri oldu. Avrupa Amerika'nın gazına geldi ve Ukrayna'nın yanında savaşta yer aldı. Rusya haksız olmasına rağmen bu savaşta, bu savaşın en büyük mağduru Almanya oldu ve Avrupa halkı bugün yüksek enflasyonla mücadele ediyor. Yani bu zamanda Avrupa'nın ekonomik refahı ciddi anlamda tehlikeye girdi bu savaşla ve Avrupa bugün toparlanmak için çalışıyor. Şimdi asıl hikaye bu. Asıl hikaye bu. Şimdi burada bakacağınız en önemli şey Çin'in özellikle 2012 yılına bakın, bir de 2021 yılına bakın. Çin'in Avrupa'ya ihracatı ne kadar, ithalatı ne kadar? Çin Avrupa'ya 3 satıyor, Avrupa'dan 1 alıyor. Yani Çin bir dış ticaret fazlası veriyor. 2, Çin Amerika'ya 3 satıyor, Amerika'dan 1 alıyor. Demek ki bu ticarette yine Çin kazançlı. Kim rahatsız bu durumdan? Amerika rahatsız. Trump'ın milliyetçi politikaları ile beraber özellikle Pasifik'teki ve o Hint Okyanusu'ndaki ülkelerle olan ilişkileri dondurması, Çin'in o bölgelerdeki hakimiyetini, Afrika'daki hakimiyetini, Avrupa'daki hakimiyetini artırmasını beraberinde getirdi. Bakıyorsunuz 2021 yılında Çin'in yine Avrupa'ya sattığı 3 birim, Avrupa'dan aldığı 1 birim, yine Amerika'ya sattığı 3 birim, Amerika'dan aldığı 1 birim. Yani Çin burada dünyada en iyi ticareti yapan ülke. Şimdi Çin sahalara geri döndü. Bütün gelen rakamlar Çin'den, geçen hafta gelen rakamlar, çarklar yeniden dönmeye başladı. Çin yine dünyanın en büyük fabrikası olma yolunda ilerliyor. Peki bu durum, harita bu şekilde. Biz ne yapıyoruz? Neredeyiz? Biz Çin'e bir ürün satıyoruz, 14 birim ürün alıyoruz. Yani dış ticarette ciddi anlamda açık veriyoruz. Yani Çin'e aslında satabileceğimiz ne var bizim? Portakal gönderiyoruz, mandalina gönderiyoruz, muz gönderiyoruz falan. Yani bizim Çin'e şu an sattığımız hiçbir şey yok ama Çinlilerin ürünleri Türkiye'de inanılmaz derecede talep görüyor ve alım gerçekleştiriyor. Şimdi Peki biz Avrupa'ya olan yakınlığımızdan dolayı Çin'le ilişkilerimizi geliştirebilir miyiz? Acaba Avrupa'ya daha fazla mal satabilir miyiz? Bu bizim için burada önemli. Şimdi burada sizlere de çok büyük görev düşüyor. Çünkü Türkiye'nin Avrupa'ya satacağı çok ürün var. Bizim yapamadığımız tek şey, biz aynı anda örneğin 100.000 tane havluyu aynı anda üretip satamıyoruz. Firmalar topluyor, toplanması gerekir. Buna ölçek ekonomisi diyoruz biz. Firmalar birlikte hareket edemedikleri için biz büyük taleplere cevap veremiyoruz. Büyük taleplere cevap veremediğimiz için de Avrupa'nın taleplerine cevap veremiyoruz. Bilmem kaç bin kilometre öteden Çin bizim o veremediğimiz taleplere cevap veriyor. O yüzden Türkiye Çin'in yerine geçer, geçmez arkadaşlar. Neden geçmez? Çünkü bizde maalesef proje ortaklıkları, proje bazında işbirlikleri, bu ölçek ekonomisini gerçekleştiremiyoruz. Topraklarımız bölünmüş, fabrikalarımız bölünmüş. Çok fabrika gezdim ben Anadolu'da. Baba vefat ediyor, kardeşler fabrikanın ortasını ikiye bölmüşler, iki ayrı fabrika yapmışlar. Bizde eltiler ekonomisi dediğimiz bir ekonomi düzeni vardır. Bu sadece dünyada Türkiye ekonomisinde geçerli. Orada da denir ki işte eltiler kıskançlıktan dolayı kardeşler birbiriyle küser, fabrikalar ayrılır. Dünya şu anda öyle bir noktaya doğru gidiyor ki bakın Almanya bütün telekomünikasyon altyapısını, kendi telekomünikasyonunu Çinlilere devretti. Bu Amerika'yı çok rahatsız ediyor. Fransa diyor ki ben artık dolarla ticaret yapmak istemiyorum diyor. Yani Avrupa ile burada Amerika arasında da ciddi bir rekabet var. Türkiye burada o insan gücünü, yetişmiş insan gücünü eğer alır da bu trafikte, bu satış trafiğinde bir köprü görevini gerçekten üstlenirse Pekin'den kalkan bir tren Londra'ya 12 saatte gidebiliyor. İşte bir İpek Yolu projesi dediğimiz bu proje içerisinde. Bizim buradan enerji geçiş güzergahında, bu trafikte, transit ticarette bunu başarılı başarabilirsek işte bizim çıkış yolumuz burada. Peki buradan giden ürünlere biz buradan bir konteynerde biz koyabilirsek ya da gelenlerden Çin'e giden konteynerden bir konteynerde biz koyabilirsek işte Türkiye burada gerçekten ticari üstünlüğünü, coğrafi üstünlüğünü ticarete dönüştürür. Bakın Çin Pire Limanı'nı satın aldı. Rotterdam Limanı'nı satın aldı böyle uzun dönemde. Bulgaristan'da büyük lojistik depolar kurdu. Yunanistan'da büyük lojistik depolar kurdu. Yine Türkiye'de bazı limanlarımızı satın aldılar. Neden? Tamamen Amerikan hegemonyasını Avrupa'da söküp atabilmek adına. Dünyada sonuç olarak şöyle söyleyeyim. Çin'le Amerika arasında bir savaşta biz nerede yer alacağız? Biz Avrupa'nın yanında yer alacağız arkadaşlar. Neden? Çünkü bizim doğrudan Amerika'ya ihracatımız çok fazla değil. Biz Avrupa'ya bir alıyorsak bir satıyoruz. Yani bir ticaret dengemiz var. Türkiye'nin toplam dış ticaretinin %65'i 70'i Avrupa Birliği ülkelerine. Ve üstelik onlara dediğim gibi 10 alıyorsak 10 satıyoruz. Yani ticaretimizde bir denge var.
Avrupa bizden mal almazsa, şimdi diyorlar ya Avrupa'da işler çok kötü, aman aman çok güzel. Avrupa bizden mal almazsa bizim ekonomimiz kötüye gider. O yüzden Avrupa ekonomisi her zaman iyi olmalı ki bizim paramıza, cebimize de kasamıza da bu anlamda bir sermaye girişi olabilsin. Yani hedef pazar Avrupa, çünkü garantili pazar. Ticarette en garantili pazar Avrupa pazarı. Paranızı güvenli alıyorsunuz, nakit alıyorsunuz, uzun vadelerde almıyorsunuz. Şu anda en büyük problem finansal bir sıkıntı var piyasalarda, nakit ihtiyacı var, insanların bulamıyorlar. Bu da ülkenin risk primi çok yüksek olduğu için çok yüksek faizle Türkiye borçlanıyor. Şu anda en büyük problemimiz bu. Bir İngiliz şirketi İngiltere'deki bir bankadan %4 ile 5 ile borçlanırken biz örneğin Ziraat Bankası en son %11-12 ile yurt dışından sendifikasyon kredisi aldı. Biz çok maliyetli borçlanıyoruz. Finansal maliyetlerimiz de arttığı için biz bunu ekonomimizde, dış ticaretimizde ciddi açık olarak görüyoruz. Şimdi sizin yaptığınız iş, yani parçası bulunduğunuz ekosistem aslında büyüdüğü zaman, güçlendiği zaman devletlerin hiçbir şekilde önüne geçemeyeceği, regülasyonların çok fazla olmadığı ve ticaretin çok hızlı bir şekilde geliştiği bu pazar işte Türkiye'nin aslında gerçek çıkış yolu olacak. O yüzden hep böyle dünya bizden ne alır, biz dünyaya ne satabiliriz derken bir şey üretmek zorunda değiliz. Benim bir arkadaşım Eskişehir'de semaver üretiyen bir şirketin semaverlerini alıp Londra'da satış yapıyor mesela. E-ticaretle Londra'da İngilizler Türk semaverlerinden çay içiyor. Nereden geldi aklına dedim. Dedi ki bu İngilizler çay içmeyi sever. O zaman dedi ben dedi Eskişehir'de dedi bu semaverler yapılıyor. Onları alıyorum dedi, Londra'ya götürüyorum. İşte bakıp ve görmek. Sabah ilk söylediğim hikaye bu. İnovatif düşündüğümüz zaman kimin neye ihtiyacı var? Eğer bunu görebilirsek sorun neredeyse para orada. Çok teşekkür ederim.